Şimdi birinci kodumuzla başlayalım isterseniz. Dediğim gibi tuşları kullanıyor olacağız. Orta butona basıldığı zaman, tuğlamızın üzerindeki orta butona bastığımız zaman robotumuzun hareket etmesini istiyorum. Şimdi bunu yapalım sizlerle birlikte. Tabii ki bekleme bloğumuzu kullanıyor olacağız. Bekleme bloğunda ne istiyoruz? Tabii ki big buttons, yani butonlarımızı istiyoruz. Butonlarımızı kullanmak istiyoruz biz. Peki hangi butonu kullanmak istiyoruz? Orta butonu kullanmak istiyoruz. Ama bundan önce iki tane ayar göreceksiniz. Compare ve compare aslında karşılaştır anlamına geliyor. Diğeri de change. Change de değişim anlamına geliyor. Bu iki seçenek her bir sensör için geçerli ve ben size bunların ne olduğundan kısaca bir bahsedeyim. Compare demek. Compare'i seçtiğiniz zaman şunu istiyor olacaksınız. Robot bu şart gerçekleşene kadar bekle anlamına gelir bu. Yani siz bir şart belirteceksiniz orada. İstediğiniz şeyi net olarak söyleyeceksiniz. Eğer robotla aranızda on santimetre kalsın istiyorsanız robota engele on santimetre kala dur demeniz gerekiyor ve bunun için compare kullanırsınız. Ama eğer robotla arandaki mesafe on santimetre değişince dur demek istiyorsanız eğer tabii ki değişimi yani change'i kullanacaksınız. Şimdi biz herhangi bir değişim istemiyoruz butonlarda. Butonları basılmasını istiyoruz. Bir butonun basılmasını istiyoruz. Bu yüzden biz burada compare kullanıyor olacağız. Compare'e bastığımız zaman hangi tuşu istediğimizi, hangi tuşu seçtiğimizi buradan seçebiliyoruz. Bu tuşu seçelim. Biz ne istiyoruz? Orta tuşu istiyoruz. Yani ikiyi istiyoruz. Bunu biz seçtikten sonra aynı zamanda ne tür bir basılma istiyoruz? Hani basılmasını mı istiyoruz? Bırakılmasını mı istiyoruz butonun yoksa basılı bırakılmasını mı? Biz ne konuştuk? Tabii ki basılmasını istiyoruz. Ayrıca şöyle size bir ipucu vereyim. Basılıp bırakma çok güzel bir ayar değildir aslında. Bazen bunu robotunuzda çok sık kullandığınız zaman size sorun çıkarabiliyor. Bu yüzden kullanmamanızı tavsiye ederim. Çok ihtiyaç duymadığınız müddetçe kullanmayın derim. Şimdi o zaman basılmayı da seçtiğimize göre bundan sonra robotumuz şu anda bekliyor olacak. Orta butona bastığım, basmamızı bekliyor olacak. Bu kadar basit aslında her şey. Peki bu üçüncü boş kutucuk nedir diyeceksiniz. Bu üçüncü boş kutucuk bizim dolduramayacağımız bir kutucuk. Bu üçüncü boş kutucukta kutucuğun içinde aslında bir bilgi saklı. Hangi bilgi saklı? Butonun basılıp basılmadığı bilgisi saklı. Peki biz bu butonu şu an, bu bilgiyi şu an kullanacak mıyız? Hayır. Ama başka bir yerde bunu kullanmak isterseniz eğer butonumuzun basılıp basılmadığı bilgisi ve bunun gibi farklı sensörlerde kullanılan bilgileri bunu buradan çekip bağlayabilirsiniz. Daha sonra eminim ki örneklerde bunu kullanıyor olacağız sizlerle. Ama şimdilik bunun içini doldurmamıza, bir şey yapmamıza gerek yok. İstesek de yapamayız zaten ve bu kodda da kullanmıyor olacağız. Bu yüzden artık geçebiliriz sonraki aşamamıza. Sonraki aşamamız nedir peki? Biz ne istiyorduk? Artık şu an bekleme bloğumuz mevcut. Bekleme bloğundan sonra ne gerçekleşsin istiyorduk? Tabii ki robotumuzun hareket etmesini istiyorduk. O butona bastıktan sonra Robotumuz doğrudan hareket edecek ve bu yüzden hareket bloğumuzu da kullanıyoruz şu anda. Kodumuz gördüğünüz gibi hazır aslında. Şu anda ben orta tuşa bastığım zaman robotumuz hareket ediyor olacak. Ama ben oraya basana kadar robotumuz bekleme durumunda olacak. Sürekli bekleyecek, bekleyecek, bekleyecek. Ben onu bastığım anda hareket bloğuna artık geçmeye hazır olacak robotumuz. Hareketini tamamladıktan sonra da duracak. Şimdi birinci örneğimizi tamamladığımıza göre ikinci örneğimize geçebiliriz. İkinci örneğimiz neydi peki? Ultrasonik sensör örneğiydi. Ultrasonik sensör örneğinde robotumuzun hareket etmesini istiyoruz. Yani en başta bekleme bloğundan önce de hareket halinde olacak bloğumuz, robotumuz. Bu bloğu getirelim, hareket ettirelim robotumuzu. Robotumuzu biz hareket ettirmeye başladıktan sonra hareket halindeyken robotun engele yaklaşmasını, yaklaşmasını ve on santimetre değişim yaşadıktan sonra şu değişim, buradan buraya kadar gelen ki değişim on santimetre olduktan sonra robotun durmasını istiyoruz. Yani isterse robot engelden çok uzakta olsun. Eğer on santim yaklaşırsa engelimize durmasını istiyoruz. Çok yakında olursa da on santim yaklaşırsa da durmasını istiyoruz. İkisi de fark etmiyor aslında. Deneyelim bunu. Bekleme bloğumuzu getirelim. Ultrasonik sensörümüzü kullanıyor olacağız. Mesafe sensörümüzü kullanıyor olacağız yani. Şimdi compare mi seçeceğiz, change mi? Biz ne istiyoruz arkadaşlar? on santimetre değişim yaşamasını istiyoruz robotun. Demek ki değişimi seçmemiz gerekiyor. Eğer değişimle ilgili her hiçbir işiniz yoksa da sürekli compare seçeceksiniz. Ama değişimden bahsettiğimiz için burada değişimi seçiyoruz. Değişimi seçtikten sonra da ultrasonik sensörle ilgili olan ayarlarımızı yapacağız. Şimdi burada ilginç bir ayarımız var aslında. Şöyle söyleyeyim size. on santimetre istediğimizi girdikten sonra şöyle bir durumla karşılaşacağız. Aslında sadece santimetre değil, inç diye bir kelimeyle, bir kavramla karşılaşacağız burada. İnç nedir peki? İnç de şöyle bir şey. İnç aslında bizim kullanmadığımız bir ölçü birimi. Farklı ülkelerde kullanılan bir ölçü birimi. Ölçü biriminden kastım ne? Bizim normalde boyumuzu santimetre, metre ile ölçtüğümüz gibi insanlar da farklı bir şekilde inçle ölçebiliyorlar mesela veya nesnelerin boyunu inçle ölçebiliyorlar. Biz inç kullanmadığımız için orada inç yazmayacağız ama bilin ki isterseniz inç de kullanabilirsiniz. Biz santimetre kullanıyor olacağız. Aşina olduğumuz için, bildiğimiz için santimetre kullanıyor olacağız. on santimetre değişim yaşamasını istiyoruz robotumuzun. Ve şimdi bu on santimetreye giriyoruz biz. on santimetreye girdikten sonra da artık aslında e, hazır oluyor robotumuz hareket etmesine. Tek şart aslında şu an girmediğimiz tek durum bizim nasıl bir değişim istediğimiz, yaklaşmasını mı istiyoruz robotun, uzaklaşmasını mı yoksa yaklaşıp uzaklaşmasını mı? Daha doğrusu neyi bekliyoruz? on santimetre, on santimetre yaklaşmasını mı bekliyoruz engele? on santimetre uzaklaşmasını mı yoksa her ikisi de olur mu bizim için?
Biz robotun yaklaşmasını istiyoruz tabii ki. Bu yüzden yaklaşmayı seçeceğiz. Burada oklardan aslında çok rahat anlayabilirsiniz. Yaklaşma mı, uzaklaşma mı oldu. Bunu seçtikten sonra da artık robotumuz durmaya hazır. Biz ne istiyorduk? Yaklaştığında durmasını istiyorduk. Durma bloğumuzu da getirdiğimiz zaman e, kodumuz tamamlanmış olacak aslında. E, o halde videomuz tamamlandı. Bir sonraki videomuza geçebilirsiniz.